Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok lezzetli bir salata tarifi. Özellikle diyet yaptığınız dönemlerde yapıp tüketebileceğiniz çok lezzetli, acıktırmayan, tok tutan şahane bir yeşil mercimek salatasının yapımını göreceğiz. Bu nefis salatayı nasıl yaptım? Buyurun yapımını görelim. Öncelikle bir su bardağı yeşil mercimeği kaynattım, haşladım. Buradaki malzemeleri de görüyorsunuz. Yapım aşamasında neler kullandığımı anlatırım. Burada 3-4 dal yeşil soğan var. Onu güzelce ince ince kıyıyorum. Sevdiğiniz sebzelerden kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz miktarda da böyle yeşil manken biberlerden kullandım. İstediğiniz biberden kullanabilirsiniz 2 tane. İnce olduğu için ben 5-6 tane manken biber kullandım. Bir tane de kapya biber kullanacağım. Onlar hepsi önceden güzelce yıkandı. Çekirdeklerini de çıkardım. En küçük şekilde doğramaya çalışıyorum. Evet, biberlerimiz de doğrandı. Şimdi bir tane de domates doğrayabilirsiniz. Domates de yıkandı. Kabuklarını çıkarabilirsiniz. Çıkarmadan da kullanabilirsiniz. Ben çıkarıyorum. Eğer çok sertse domatesiniz, kabuklarını çıkarmadan da doğrayabilirsiniz. Yarım demetten daha az da maydanoz kullanıyorum. Onlar da yıkandı. İnce ince kıyıyorum. Evinizde sevdiğiniz turşulardan varsa onlardan da doğrayabilirsiniz içine. Evet. Yeşil mercimeğimiz de haşlandı. Biraz ılındı. Süzdüm. Şimdi hepsini karıştırabiliriz. Bir adet de limonun suyunu kullanacağım. Burada baharatlar pul biber, karabiber, nane, kekik, sevdiğiniz baharatlardan kullanabilirsiniz.
Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz kullandım. Baharatların miktarı size bağlı. Neyi seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Burada biraz acı biber turşusu vardı. Onlardan da ekledim. Şöyle çok az da bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı veya hiç yağ kullanmadan da yapabilirsiniz. Güzelce hepsini karıştıralım. Evet, limonu da sıktı. Güzelce harmanlayalım. Bu salatayı gün boyu tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve acıktırmıyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız tariflerimden anında haberdar olursunuz. Ben şimdi üzerine bir tatlı kaşığı kadar da keten tohumu serpiştiriyorum. O da çok faydalı. Zayıflamaya yardımcı. Bu salatayı tükettikten sonra gün boyu bol bol su içerseniz gerçekten faydasını göreceksinizdir. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.